Dostlar selam. ETS2'nin yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam edelim. Tek seferlik işler yapıyorduk. Biraz para biriktirmek amacımız. Biraz para biriktirelim ki daha güzel şeyler alabilelim. Neyler? Ne onun adı? Tırlar. Şimdi buralarda tamam güzel, yüksek miktarda geliri olan işler var ama ben biraz şu taraflara gitmek istiyorum. Mesela Romanya olabilir mi? Sırbistan olabilir mi? Sırbistan yok galiba. Aa, bunlar ayrı bir DLC miydi yoksa? O bende yok mu? Aa. Karadağ, Kuzey Makedonya. Aa, bu son çıkan DLC değil mi? O bende yok, tamam. Onu edineceğiz. Neyse, şimdi oralara gitmeyelim. Ben biraz daha eski haritaya ait yerlere gitmek istiyorum. Bu neresi olabilir? Daha doğrusu amacım şu: galeri keşfetmek. Yani MAN galerisi, Mercedes galerisi, Volvo galerimiz var zaten. Volvo galerisini biliyoruz. MAN nerede olabilir? Nerede olabilir? Almanya'da bir yere gidelim. Almanya'daki işlere bakalım. Sanmıyorum. Sanmıyorum. Buralarda olacağını sanmıyorum. Hiçbir yere de gidemiyoruz zaten. Keşfetmemiz lazım değil mi? Neyse. Buraya da gitmeyelim. Buraya gidelim. Tamam. Buraya mı gidelim? Ne veriyor? Scania mı bu? Scania. DAF veriyor. Emin olamadım. Emin olamadım. Nasıl gidelim? Hadi şu yolu gidelim. Tamam, bu yolu gidelim. Oradan bir yerlere geçeriz. Bu yola gidelim.
Sarımsak mı taşıyormuşuz? <laughs> İlk defa denk gelmiş olabilirim. Hatırlamıyorum ama ilk defa denk gelmiş olabilirim. Sarımsak taşıyoruz. Olsun. Güzel. Bakalım. Kaydımız güzel. Müzemiz hazır. Yoldayken açacağız. Kaydımız güzel. Kameramız iyi. Suyumuzu içelim. Güzel. Haritamız yüklensin. Evet. West Balkans DLC'si olması lazım ve o bizde yok. Haritamız yüklendi.
İyi seferler.
Aracımızı çalıştıralım. Şöyle çok hızlıca DAF'a göz atalım. DAF da güzel tır ya. Yola çıkalım. Yükümüze bakalım şöyle. Güzel. Tamam. Buradan mı çıkıyoruz? Bir dakika, hiç bakmadım öbür tarafa. Evet, burada yol yok zaten. Tren yolundan çıkıyoruz. Güzel. Tamam. DAF'ta aynalar direkt kadrajın içinde. Çok rahat görebiliyoruz. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorum ben? Of, az kalsın kaza yapıyorduk. Bir dakika, ben niye buraya girdim? Ben nereden çıkacaktım? Yanlış gittim ben de. Aslında biraz açıktan alsak şuraya dönebilirmişiz ama. Neyse şöyle yapalım hemen. Cam açık. Aa, ben şuradan geçmem lazımdı. Ben şuradan geçmem lazımdı. Cümlenin bozukluğuna bakar mısınız? Benim şuradan geçmem lazım. Sanırım. Bilmiyorum da.
Tamam. Buradan döneriz. İçerisi böyle ahşap kaplamaya çok güzel değil mi? Benim hoşuma gitti, beğendim. Tamam. Hayırlı işler. Tamam, nereden gidiyoruz?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sağa. Tamam. Tamam. Evet, söylüyor. Öbür taraftan geçmemiz lazımdı. Geç gördüğüm için kurtaramadım.
Sağa dönün.
Tamam. Sağa dönelim. Buradan mı? Bu değil. Aa, ben <laughs> niye saçmaladım böyle? Yo, bir dakika. Saçmalamadım mı? Saçmaladım. Burası ne? Bu değil, bu değil. Bu değil. Şuradan döneceğiz.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Hesaplama. Ben o rotayı buldum zaten.
Sola dönün.
Evet, şuradan çıkalım. Bir an açılmayacak sandım. Evet. Buradan karşıya geçebiliyormuşuz herhalde. Tamam, tamam. Şimdi düzeltiyoruz. Şimdi düzeltiyoruz. Affedersiniz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Düz ilerleyin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Evet dostlar, geldim.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Konuşmam gerekiyordu, kusura bakmayın. Hatta burayı kaçırdık. Neyse. Bir yerde mola verelim de.
Biraz uzun bir yolumuz var. Dışarıdan çok ses gelmiyor herhalde diye tahmin ediyorum. Burada sadece barlardan yola çıkarak konuşabiliyorum. Bugün biraz sıcak. Kasım ayı olmasına rağmen bayağı sıcak hatta. Cam pencere her şey cam pencere, kapı pencere her şey açık. Böyle yolculuklarda bu tarz müzikler dinlemeyi seviyorum. Dinlendirici geliyor bana, sakin geliyor. Genelde bakıyorum yayınlarda, videolarda, böyle yolculuklarda çok, çok bu tarz dinlemezler. Genelde arabesk falan takılırlar. Türk tırcıları gibi. Ama o tarz müzikler bana göre değil. Bilmiyorum bu sizi sıkıyor mu, sıkmıyor mu? Ama benim hoşuma gidiyor. Evet. Cezayı yedik.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
O polis ben ceza yedim diye mi geldi? Başkasının peşinde mi?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam biraz düşürüyorum hızımı. Aldığımız paralar cezaya gitmesin. Bir man galerisi keşfetsek o kadar güzel olur ki.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
80'le de yol mu biter ama? Neyse, radardan 80'le geçtik, çok güzel. Çok güzel. Son anda fark ettim radarı. Diyeceksiniz ki kocaman radar nasıl son anda fark ettin, ama işte. Bakmıyorum ki. O anda başka şeylere odaklanmıştım. Neyse, burada radar yok, yapıştır.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam, radar var herhalde. İzmit'in orada, İstanbul'dan İzmit'e giderken Hereke taraflarında mı kalıyor, Derince taraflarında mı kalıyor tam hatırlamıyorum. Az önceki gibi bir köprü üst geçit, köprü değil de üst geçit, viyadük tarzı bir yer. Tam bitiminde radar var. Yani hızlı giderken onu fark
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
edip son anda önlem almak çok zor. O yüzden orada bayağı kontrollü gitmek gerekiyor. Tam böyle geçidi, üst geçidi alttan geçiyorsunuz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tam geçtiğiniz anda görüyorsunuz kafanızı böyle kaldırdığınızda. Ben dışarının ışığından yararlanıyordum. Yetersiz kaldı. Kendi ışığımı açtım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Şimdi ışık iyice düştü. Aa, hiç sağa bakmadım. Gelen giden var mı diye.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Biz camı da açık bırakmışız. Kaldıralım. Dışarıdan fazla ses gelmesin.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ama bu hız sınırına uyarsak da bizim işimiz bitmez. Tabii bu gerçek hayatta böyle değil.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Gerçek hayatta asla böyle bir şey yapmayın. Şimdi bu ne de olsa bir oyun. Parayı TL yapacaktık değil mi?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Bak onu unuttum ben. Hemen şimdi yapalım.
Uyarı.
Şimdi yükü teslim eder etmez yapalım.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Eyvah, çarpıyorduk.
Sağa dönün.
Şuradan bir sağa dönelim. Duster. Duster fiyatlarına bakıyorum. Ne olmuş o ikinci el Duster'lar? Fiyatlar uçuk.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Durmadı, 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 durmadı. Neyse, oraya dönüyormuş. Aslında benim durmam gerekiyordu da.
İkinci çıkışı kullanın.
Çok hızlı geçtim.
Düz ilerleyin. Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Sağ sağlam varış noktasına ulaştınız.
Teslimat noktasına geldik. O değil. Bunu seç. Hemen ileri park edecekmişiz zaten. Şu an şöyle harmanlarız. Biraz da kaldırıma çıkarız. Bozduk. Olan şeyi bozduk. Hı. Alıştı, alıştı, alıştı. Elimiz alıştı. Şöyle yaparsak o en nizami park bu oldu herhalde. Biraz daha gidelim. Tamam. Şöyle yükümüzü bırakalım. Bu kadar. Güzel bir yolculuktu. Bana göre. Galiba seviye atladık. Ne alalım buradan? Zamanında teslimata verelim. Zamanında teslim ediyoruz. Oradan bir şeyler kazanalım. Uygula. Mesajımız var. Mesaja bakalım. Kendi aracına sahip şoförler aranıyor. Hem. Sunuyoruz. Sahipsiniz tekrar şey. Aa, böyle bir şey var mıydı önceden? Bizzat başvurun. Aa, çok güzel. Neyse, aracımızı aldığımızda bunu yapalım. Tekirdağ'da varmış. Tekirdağ'da olması da bayağı gerçekçi olur. Orada var ya böyle tır şirketleri, lojistik şirketleri. Tamam. O zaman şöyle bir haritaya bakalım mı? Nerede o? Çekici galerileri. Sadece Volvo var değil mi? Hiçbir yer yok.
Hollanda'ya gidelim. Bir dahaki yükümüzü Hollanda'da alalım. Belçika'da bir tane var. Buralara bir bakalım. Burada yok mu? Aa, Türkiye'de de varmış. Önce şuraya bakalım mı? Önce İstanbul'dan bir yola çıkalım. Şuraya bir bakalım. Bakalım orada ne bulabileceğiz. Bulgaristan'da da var. Tamam. İstanbul ve Bulgaristan'a bakalım. Güzel olur. İşimize bakalım mı? Şurada. Tamam. Bu ne? Volvo. Hadi yine MAN alalım. Evet, zaten en yüksek ücreti de bu veriyormuş. Bu değil. Bu. Bu. İşimize yarayan bu. Tamam. Bu işle devam ederiz arkadaşlar. Fakat önce gözünüzün önünde yapayım. Ya da gözünüzün önünde yapmayayım. Şimdi hiç sizi yormayayım. TL'ye çevirecektim para birimini. Hemen çeviriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.